Çok farklı güreşlerimiz var. Karakucak güreşi, yağlı güreş, minder güreş.
Baş pehlivanlar ikinci tur eşleştirme yerinde hazırlansın.
Ama aba güreşi hakkında pek fazla bilgi sahibi değil ülkemiz.
Baş pehlivanlar ikinci tur eşleştirme yerinde hazırlansın.
Özellikle Hatay ve Yayladağ coğrafyasında, Altınözü'nün sırt köylerinde bu güreş yaklaşık bizim 1000 yıllık kültürümüz.
Bütün Hataylılarla birlikte, çevre illerden gelen vatandaşlarımızla birlikte bu gerçekten çok güzel organizasyonu izliyoruz.
Orta Asya'dan kavimler göçüyle birlikte bu topraklara Türkler göç ettiğinde beraberinde bu sporu getirdiler. Yani 5000 yıllık bir kültüre sahip. Başkanımızın izah ettiği gibi daha çok serbest stile yakın olan ayak veyahut da üst ekstremitelerin bütün bölgelerin kullanıldığı bir güreş.
Musa Gürbüz, Maraş. 80 kilo. 55, 60, 65 kilogram.
Hemen abalara geçsinler. Üçüncülük, dördüncülük müsabakası. 50 kilogramın ödüllerini eski belediye başkanımız Sayın Hasan Uğur Ballı.
Tamam, çekiyorum. Olmadı, olmadı, çekemedim.
Ali Hocaoğlu. Evet, başarılar diliyoruz. Her iki güreşinde.
Yayladağ Aba Güreşi'nde baş pehlivan oldum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bana duacı olan arkadaşıma da buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki şampiyonalarda da Allah şampiyon olmayı nasip eder. Bundan sonra göçebe oyunları var. Daha sonrasında dünya şampiyonası var aba güreşinin. Oralarda da birincilik almayı inşallah Allah'tan temenni ediyorum.